Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle arkadaşlar elimize altın kılıç alınca şimşek çarptırma komudu ve öbür elimize eşya alma komutunu göstereceğim. Yani PC olmadığı için öbür elimize şu an hiçbir şey alamıyoruz. Tek buradan Nilay falan alabiliyoruz. Neyse. O demir balta almayı öbür elime ben demir balta alıyorum, şeydi fanat gibi neydi? Arkadaşlar şöyle mesela abinizle falan vs atıyorsunuz. İlk saat buradan şu komutu açacaktım. Sonra yapmayın. Direkt şunu yapın. Direkt her yere şimşek çarpıyor. Birazcık uzaklaşırsanız yazdığınız komut yerine bir dakika. Çalışmaz böyle, biraz yakın durmanız gerek. Neyse arkadaşlar, birazdan size her şeyi detaylı anlatacağım. Bu neydi? Kenar hareket yapmıştık. Bilmeyenler için gene göstereyim. Şöyle. Bu neydi? Viking Mizoglin. Ben şöyle yaptım. Sonuçta bu 1545 yazıyoruz. Böyle 1545 yazmış gibi. Say yazıp Viking Mizoglin yazıyorsunuz. Say yazdığınızda şey oluyor. Direkt yazıyor solda. Yavaş. Ben yenile yaptım. Uyarı yaparsak direkt bir tane şöyle geliyor. Neyse ben bunu yenile yapayım. Şu komut arkadaşlar elinize altın kılıç alınca. Bakın şuraya Golden Sword yazıyor. Oraya Diamond Sword falan yazarsanız da belki olur. Çok bilmiyorum. Onlar gecikmesi bir en iyi şekilde. Sonra arkadaşlar bunu şalter koymanıza gerek yok. Bunu her zaman etkin yapın. Redstone gerektiriyor dersek şalter koymamız gerek. Böyle yapmamız gerek. Ama ben direkt buradan bunu her zaman etkin yapıyorum. Direkt elime aldığım an. Neyse. Bu da arkadaşlar öbür elimize eşya alma komutu. Demir balta yok, altın balta aldım. Şuradan direkt demir balta. Sonra arkadaşlar bir dakika hemen geliyorum. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi Bu efsanenin adını bilenler yoruma 1 veya 2 yazıp şey yapsın. Adını yazsın ve arkadaşlar şimdi size bir şey diyeceğim. İlk başta ben şu komutu göstereyim be. Bu skin'i nasıl yaptım diyorsanız Borolo komut artı skin videoma gidin. Bunu uyarı yapın. Onay gecikmesi direkt 0. Şu. Şurada Iron Axe diyor. Orada tek şey oluyor herhalde. Bu demir balta oluyor arkadaşlar. Bekleyin. Evet arkadaşlar. Devam ediyoruz ve bu öbür elimizdeki baltayı atmak için direkt şu an öbür elimizde balta var. Bir dakika. Onu atmak için direkt şu kalkan yerinde balta oluyor. Direkt bunu atabiliyoruz. Ama komutsuz bunu alamıyoruz. Şöyle alınmıyor öbür elimize. Bir de bir şey diyeceğim. Bir tane direkt şu el hareketini gösteriyor. Bir dakika. Fantlı olmaz. Şöyle. Hemen şuraya geçelim. He. Tek şunu gösteriyor bakın. Bir dakika. Bir dakika. Bir dakika hemen geliyorum. Evet arkadaşlar tek şu komutu gösteriyor. Ve o videosuna çok fazla şeyler geliyor. Yorum, like, abone falan her şey geliyor. Ve arkadaşlar bakın. Böyle ben Shorts'ta geziyorum. Karşıma videolar çıkıyor böyle Borolo komut. Yorumlarına bir bakıyorum. Herkes bir tane komut yazmış. Ben yorumlarıma bakıyorum. İngiliz biri ben gerçek bu 1545'im falan diyor. <laughs> Neyse. Şimdi benim videomu lütfen baktığımız yere kafes komutunu yazın. Çok aradım, araştırdım, bulamıyorum. Neyse. Bir de arkadaşlar bana şey yazarsanız çok sevinirim. Elimize fişek alınca uçma komutu. Ben onu yazdım Ömer Pro'dan biliyorsunuz. Herkes ondan bakıyor direkt. Ben bunu açıklayayım buradan. Yazdım olmadı nedense. Neyse. Evet arkadaşlar. Bir de niye böyle kötü kanallar abone kazanıyor? Siz ne istiyorsunuz? Bakın dislike atıyorsunuz. Bundan da prim geliyor. Yani prim değil de like falan geliyor. Bir de arkadaşlar bu komutu size göstermiştim biliyorsunuz. Şu komutu. Şimşek ok attığımız yere. Arkadaşlar bir dakika. Şunu 4 yapın ona gecikmesini. Nasıl olacak görün bir dakika.
Bu bir yani. Böyle oluyor arkadaşlar. Durdurayım. Bu video bu kadardı. Ve arkadaşlar bir dakika. Şu altını üzerimize alınca siz el hareketi falan yapmak istiyorsunuz. Bakın. Bu komut var ya. Şundan bir tane daha yapın. Şu yanına falan. Sonra o komutu yazın gene. Aynısını yazın. Oradan da hem bu komutu bakın, hem bu komutu hem de altına el hareket komutunu yazın. Öyle olur diye düşünüyorum. Veya bununla el hareketini birleştirince olmaz büyük ihtimal. Neyse. Arkadaşlar bu video bu kadardı. Videonun kapanışını çok güzel yapacağım. Evet arkadaşlar, bu videonun kapanışı çok öyle yapıyor. Görüşürüz. Bay bay.